Herkese selamlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bugün sizin için orijinal yayınlarından güzel bir eşitsizlik sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak artan azalan fonksiyonlardan bahsedeceğim. F fonksiyonu A'dan B'ye tanımlı olmak üzere x1 virgül x2 elemandır A olmak şartıyla x1 x2'den küçükken fx1 de fx2'den küçük olursa arkadaşlar bu fonksiyona artan fonksiyon denir. Fx1 fx2'den büyük olursa bu fonksiyona da azalan fonksiyon denir. İkinci olarak da eşitsizlikten bir kazanım vereceğim şimdi. Fx eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde ikinci dereceden bir fonksiyonsa bu fonksiyonun daima sıfırdan büyük olması ya da daima sıfırdan küçük olması için bazı şartlarım var arkadaşlar. Onlar da şu. Bu fonksiyonun daima sıfırdan büyük olabilmesi için x karenin katsayısı olan a'nın sıfırdan büyük olması gerekir. Bir de arkadaşlar kökümün olmaması gerekir. Yani delta'nın sıfırdan küçük olması gerekir. Delta sıfırdan küçük olacak ki şöyle tablo yaptığım zaman eksi sonsuzla artı sonsuz arasına yazacağım herhangi bir kök olmasın. Eksi sonsuzla artı sonsuz arasına yazacağım herhangi bir kök olmadığı zaman arkadaşlar x karenin katsayısı olan a'nın işareti neyse ben de bu tabloda o işareti yazacağım. Yani a sıfırdan büyük olduğu zaman burası artı olacak. Kök olmadığı için de benim işaretimde herhangi bir değişme olmayacağı için bütün reel sayılarda fx fonksiyonu sıfırdan büyük olmuş olacak. Eğer a dediğim ifade sıfırdan küçük olursa ve yine deltam sıfırdan küçük olursa arkadaşlar burada yine köküm olmayacak ve a sıfırdan küçük olduğu için tabloda sadece eksi yazacağım için benim fx fonksiyonum bütün reel sayılarda sıfırdan küçük olmuş olacak. Yani a sıfırdan küçük, delta sıfırdan küçük olduğu zaman ise benim fonksiyonum daima, yani fx fonksiyonu daima sıfırdan küçük olacaktır diyebiliriz. Şimdi ben bu kuralları bildikten sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde çözebilirim. Her x gerçel sayısı için f artan bir fonksiyon olmak üzere f içerisinde 2x kare artı 3x artı a büyüktür. F içerisinde x kare artı x artı 1 olduğuna göre a'nın alacağı en küçük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş. Fonksiyon artan fonksiyonsa arkadaşlar f 2x kare artı 3x artı a f x kare artı x artı 1'den büyük ise 2x kare artı 3x artı a da, onu da şöyle yazayım, büyüktür x kare artı x artı 1 olmak zorundadır. Çünkü fonksiyon artan fonksiyonmuş. Şimdi hepsini bir tarafa toplamak istiyorum. X kareyi buraya atarsam eksi olarak geçecek. X kare oldu. X'i bu tarafa atınca eksi olarak geçecek. 3x'ten x çıkarırsam artı 2x elde etmiş oldum. Artı a eksi 1 büyüktür 0 elde ettim. Şimdi bu ifadenin daima sıfırdan büyük olmasını istiyoruz arkadaşlar. X karenin katsayısı zaten pozitif. Burada eğer benim deltam sıfırdan küçük olursa Yapacağım tabloda eksi sonsuzla artı sonsuz arasında kök olmayacağı için x karenin baş katsayısı da artı olacağı için bütün reel sayılarda benim x kare artı 2x artı a eksi 1 denklemim sıfırdan büyük olmuş olacak. O zaman delta sıfırdan küçükse buradan a'nın tanım aralığını bulabilirim. Delta neydi? B kare eksi 4ac idi. B dediğim 2 arkadaşlar. 2'nin karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı a eksi 1'in sıfırdan küçük olması gerekiyor. 2'nin karesi 4'e eşit zaten. Şöyle her tarafı 4'e bölebilirim arkadaşlar. 1 eksi, eksiyi içeri dağıtıp şu parantezden kurtulmak istiyorum. 1 eksi a artı 1 küçüktür 0 oldu. 1 ile 1'i toplarsam 2 elde etmiş oldum. Eksi a'yı da eşitliğin karşı tarafına atınca artı olarak geçecektir. 2 küçüktür a oldu. Yani a arkadaşlar 2 ile artı sonsuz arasında olacak. 2 ile artı sonsuz aralığında a'nın alabileceği en küçük tam sayı da 3'tür diyebiliriz. Gerçekten güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.